Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Yusuf'la birlikte yenilebilir slime yapacağız. Onun için jelibonlarımızı bir tabağa koyduk. Sıcak bir suyun üzerine tabağımızı koyuyoruz. Karıştıra karıştıra jelibonlarımızı eritiyoruz. Hadi yapmaya başlayalım. Yusuf, ne yapıyorsun?
Ee, oturuyorum.
Evet, biz bugün seninle ne yapacağız anneciğim?
Ee, e, jelibon deneyi yapacağız.
Hayır, jelibon deneyi yapmayacağız. Yenilebilir slime yapacağız bugün.
Evet, evet deney bir slime yapacağız.
Evet, yenilebilir slime yapacağız. Evet, iki tane jelibonları koydum oraya.
Evet.
Onları ham yapabilirsin. Evet, hadi başlayalım. Jelibon... <laughs> Jelibonları erittim ben buraya. Ondan sonra birazcık içerisine sıcak su koymamız lazım anneciğim. Çünkü birazcık... Sen yapma, sıcak çünkü. Çok sert bir kıvamı var. Birazcık o kıvamı kırmamız lazım. Biraz daha akışkan bir kıvama getirmemiz gerekiyor. Evet. Bence birazcık içerisine sen mor rengi seviyorsun anneciğim.
Evet, evet ben mor rengi çok çok seviyordum.
Evet. Onun için içerisine
Pıt pıt.
pıt pıt pıt. Oo, sanki bu sefer ben çok döktüm. Hadi karıştır bakalım.
Çok dökme. Karıştırıyorum.
Evet. Hadi karıştır bakalım blender gibi. Şimdi içerisine mısır nişastasından koyalım.
Mamasının nişastasından koy.
Evet. Şimdi zaten evet anneciğim, kıvamını bu verecek zaten.
Evet, ona benziyor. Evet, kıyamımı bu verecek.
Hadi karıştır bakalım.
Yemek gibi oldu. Vıcık vıcık oldu.
Evet, zaten yeni...
Evet ama ama vıcık vıcık oldu.
Ay, değişik bir mor renk oldu anne. Hadi başla bakalım anneciğim karıştırmaya. Bu sefer birazcık da sen karıştır. Bak kenarlarda da var, onları da toplaman lazım. Eğer nişastamız yetmezse yeni nişasta ekleriz onun içerisine.
Tamam ama tamam onun içerisine yeni nişasta ekleyeyim.
Hadi karıştır anneciğim. Her tarafı batırdık biz arkadaşlar.
Evet, her tarafı batırdım.
Evet, ben batırdım. Karıştırayım derken Yusuf baktım yavaş yavaş karıştırıyor. Ben de hızlı hızlı mikser gibi karıştırayım derken her tarafı batırdım Yusuf.
Bir şey olmaz.
Hadi karıştır bakalım sen de.
Ama ama zor zor oluyor.
Hadi o zaman ellerle girelim. Aç bakalım kolları.
Tamam, açıyorum koyu.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Evet, diğer kolda. Aferin, hadi ellerinle yap bakalım.
Hadi iyice yoğur bakalım, yoğur. Ellerine yapışabilir normal.
Evet ama ellerimi yapıştı.
Isır. Nasıl, nasıl tadı anneciğim?
Güzel.
Jelibon gibi mi?
Evet, yaban gibi nişastaya.
<laughs> Jelibon gibi nişastalı. Ellerimiz hep battı. Hadi karıştır bakalım iyice karı.
Ama
Hadi karıştır ama beklediğin için ellerin hep böyle batıyor. Karıştır anneciğim, karıştır.
evet ama çok komik oldu.
Hadi karıştır bakalım iyice. Bakalım ellerini.
Çekemiyorum.
Oo, getir getir ellerini üstüne getir. Düşüyor düşüyor düşüyor. Yusuf düşüyor. Yusuf düşüyor. Böyle tut. Bakalım birazcık kıvamına. Slime gibi olmadı anneciğim bu ya. Değil mi?
Evet yeni. Evet. Böyle dışarı çıkartıyor.
Anneciğim bunun tadı erimiş slime. Şey erimiş jelibon ya. Ben hiç beğenmedim tadını.
Anneciğim. O zaman oynayayım yerde masada.
Masada değil, bunun içinde oynamalısın bence dedim. Hayır anneciğim, çok yiyorsun. Yeter. Ağzın mor mor oldu. Yeter. Yeterli bence.
Hmm.
Bence güzel değil. Ben hiç beğenmedim tadını. Sen beğendin mi?
Hı hı.
Sahilindeki düşecek anneciğim. Sahildeki düşecek. Hemen tabağın içine. Hemen tabağın içine.
Tamam, tabanın içerisine ayım yapıştı.
Evet, ben burada birazcık yumuş yumuş yoğurdum. Birazcık sert sert oldu.
Evet hadi bana ver.
Ama anneciğim bu her yere yapışıyor. Böyle slime mı olur ya?
Evet.
Ben böyle hiç beğenmedim bunu.
Ben beğendim gerçekten.
Bak senin ellerine hep yapıştı. Bunu demek ki nişastayla iyice yoğurmak gerekiyormuş.
Evet, yoğurmak gerekiyor. Yediğimemiş gerekiyor yengini.
Evet, rengin değil anneciğim. Baksana ellerime hep yapıştı, yapış yapış oldu.
Evet ama benim de elim yapış yapış.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoş kaçayım.